Cidden bunun YouTube videosunu al.
Evet arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle beraber evet e, şu an Streamer Tycoon altı oynuyoruz arkadaşlar.
Streamer Tycoon altıda
Ve öyle bir bug bulduk ya abi. Şu Shockwave Hammer al aldıktan sonra abi şu kutu yok, ben onu da bulamadım.
Dere dedi.
Çünkü abi bak vur gitsin aga.
Bak izle.
Bak burada money, money yazması lazım, yani şey yazması lazım. Bak harfler de burada falan.
Evet, geri zekalı.
Hatta bak şu dropperları görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, dropperlar.
Evet, bütün dropperları bana gönderdi.
Bu.
Ya az önce kafasına şey atmıştı. Aa burada.
Arkadaşlar ben Burak dropperlarını götürüyorum artık.
Az önce bırak.
Burak görmeden şöyle şu dropperları da çalalım. Aa, yok.
Çok özür dilerim.
<clears throat> Gördüğünüz üzere, evet, gördüğünüz üzere.
Yoksa kafana bunu atarım.
Abi haritanın altına girdi Burak. Oğlum oyunu yapımcı çağırdı.
Atıyorum bunu kafana.
O, oğlum hasar yapma oğlum, hasar veriyor. Abi ben şu kutu.
Bu da barikat yaptım.
Oh! Ben barikatı geçerim ki. Oh. Abi adam adam her şeyi yıkıyor.
Bunu seni kafana atacağım.
Oğlum bir şey diyeceğim, biz bunun arkadaşlarımızı falan da söyleyeyim. Abi çok fena sıyırdım.
Bu arada cidden lan çok iyi fikir.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere gördüğünüz üzere şu an oyunu bozduk resmen. Şu evi falan denedik de ev olmuyor. Evin eşyalarını denemedik. Evin eşyaları da olmuyor.
Bu arada kimler sana abone?
Ee, evet arkadaşlar öyle yani. Şöyle kısa bir gösterelim, gösterelim dedik arkadaşımla. Mesela arkadaşlar
Streamer Tycoon altı oynamayı unutmayın. Çok güzel, eğlenceli bir oyun.
evet, bug'ları olan bunu e, şey bil, bunu bildirsek mi acaba yoksa?
Oğlum kafana gelmedi lan.
Oğlum işte diyeceğim, burada dropper var. Burada dropper var.
Ben attım bunu.
Burada dropper var.
Kafana atmaya çalışacağım bunları.
Ve evet arkadaşlar güzel var.
Aga şey. E, aga.
Yani arkadaşlar Shockwave Hammer'la bir tane haritayı yok edebilirsiniz. Nasıl yok edebilirsiniz gibi bir video oldu bu. <coughs>
Hepinize görüşürüz. Sıradaki videoda görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi bakın şurayı yapacağım. Aha. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bakın şuradaki yazı gitti. Yazı şuralara düştü bakın harflere. Şuraya da yapacağım abi. İzleyin. Gördüğünüz üzere.
Oha.
Gel lan buraya.
O yazılar hareket etti lan, bana ne sıkıyor?
Çünkü sen bana sıktın.
Ben bilerek yapmadım aptal.
Adam beni öldürdü, o yüzden ben de onu öldürdüm arkadaşlar, çaktırmayın. Neyse. Şuna deneyeceğim, acaba bir şey oluyor mu? Yok, bu olmuyor. Kıyafet değiştirme olmuyor.
Oğlum kıyafet değiştirme özel.
Oğlum kıyafet değiştirme olur. Neyse. Yani olabilir. Neyse arkadaşlar, işte videomuz böyleydi.
Aa, Mahmut.
Kısa anlatma videosuydu.
Oh.
Ya oğlum bari. Oha lan, adam öldürüyor.
Geber. Sen niye beni öldürüyorsun?
Adam öldürdü ya. Neyse böyleydi işte. Görüşürüz. Evet.
Güzel video ha. Koydun mu cidden?
Ee...